Burası komple kümes. İşte şuradan bu kapı girmek için kapı. Köpekler girdiği için ben de böyle bir küçük bir kapı yaptım. Minnacık. Böyle kapanıyor. Böyle açıyorsun. Buradan tavuklar girebiliyor. Şunlar içine girdikleri kümes. Gece burada yatıyorlar. Şuralara yumurta yapıyorlar. Şu sepete falan. Bunlar İstanbul'dan getirdiğim yemlikler. İçinden yemiyorlar. İşte böyle üstünde naylon falan var. Ondan sonra şöyle bu etrafta böyle geziyorlar. Burada da tel var. Bu telden bir yere gitmiyorlar işte. Şöyle. Ondan sonra burada bir kapı var. Geçen geldiğimde kapının altına böyle tel taktım. Çıkamıyorlar. Böyle geziyorlar işte, aşağıda çeşme var. Falan fıstık.